Merhaba sevgili arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Sevgili İkizler Burcu'nu ve yükselen burcu İkizler olan arkadaşları Nisan iki bin yirmi ikide neler bekliyor? Şimdi hep birlikte onun açılımını yapalım. İş hayatınızla başlıyoruz. Evet, sevgili İkizler Burcu. Bu ay tüm burçlara apayrı bir desteden bir tane de e, kart daha çekeceğim. En sonda bakalım bize destemiz ne demek istiyor diye genel Nisan ayı için. Nisan ayı mesajı olarak. Şimdi sevgili İkizler Burcu ve yükselen burcu İkizler olan arkadaşlar, birçoğunuz bir kere yola bakıyorsunuz. Yolla alakalı mevzular var. Ya yoldan gelen ya da yola giden olacak sevgili arkadaşlar. Yolla alakalı mevzular, taşınma, yurt içi yurt dışı, iş değiştirme, ev alma. Bunları gösteren bir karttır. Bu aynı zamanda da kararsızlık kartıdır sevgili arkadaşlar. İki seçeneğiniz olacak. Nisan ayında karar vermeniz gereken bir durum da söz konusu olacak. Ve siz aslında bir seçeneğe daha yakınsınız. Aslında kafanızda onu seçiyorsunuz ama e, tam hala emin değilsiniz ve sebepse korkularınız var sevgili arkadaşlar. Nisan ayında bazı korkularınız, geçmişten gelen korkularınız tekrar gün yüzüne çıkacak. Ee, geride bıraktığınızı düşündüğünüz bazı mevzularla tekrardan karşılaşma durumunuz olabilir. Ama size şunu söyleyeyim, daha önce yaşamış olduğunuz gibi bir durum yaşamayacaksınız. Çünkü ayın yarı tarafı güneş, yani o karanlığın diğer tarafı aydınlık sevgili İkizler Burcu ve bu geçmişte yaşamış olduğunuz korkularınızı geçmişte bırakın. Çünkü zaman devam ediyor, ilerliyor ve karşılaştığınız her durum aynı durum olmayacaktır. Olmuyor da zaten. Ve size şunu da söyleyeyim, bu bir uyarı kartıdır. Korkularınızın üzerine gidin, onlardan kurtulun ve onları arkada bırakın, geçmişte bırakın. Sevgili arkadaşlar, buraya bir kart daha çekeyim ama ee, tamam, geçmişte yaşadığınız yenilgi ee, ve bu sürekli geçmiş, geçmiş, geçmiş. Sevgili arkadaşlar, geçmişi geçmişte bırakın. Yani geçmişte bırakın.
Şimdi birçoğunuz bana diyecek ki söylemesi kolay. Çünkü burada çıkan kart akışına baktığımız zaman geçmişte öyle bir darbe almışsınız ki, öyle bir şey yaşamışsınız ki. Yani onu biraz zor atlatmışsınız ve o atlattığınız şeyin üzerine şu an bütün o geçmiş anılar tekrardan geliyor. Ve evet, bir destek, bir yardım alma olacak söz konusu ama e, çok ilk başta yeterli olmayacak ama sonrasında sevgili arkadaşlar, yani sizin bu durumu atlatmanız için size uzatılan e, yardım ellerini gerçekten görmeniz gerekiyor ve kendiniz de çabalamanız gerekiyor. Yani geçmişe gerçekten yine özet aynı aslında. Ee, geçmişi geçmişte bırakın. Takılmayın. Sizi sadece dibe çekmekten başka hiçbir işe yaramaz çünkü ve geleceğe daha emin bir şekilde, daha sağlam bir şekilde bakın ve adımlarınızı ona göre atın ve şunu da bilin ki sevgili arkadaşlar, gelecekte ee, daha güzel şeyler sizi bekliyor olacak. Bir kere duygusal hayatınızdaki şu kupa ası sevgili arkadaşlar. Duygusal hayatınızda direkt olarak duygusal e, duygusal hayatınızı gösteren tarottaki kupaların e, kupa, yani dört gruptan oluşuyor bildiğiniz gibi tarot destesi ve her biri ayrı bir şeyleri simgelerken kupalarsa bizim duygularımızı simgeler ve duygusal hayatımızda da kupa ası çıktı. Ben daha size ne diyeyim? Büyük bir aşk, büyük bir şans, büyük bir fırsat, kendinizi gerçekten çok mutlu hissedeceğiniz, şanslı hissedeceğiniz bir Nisan ayı sizi bekliyor duygusal açıdan. Ve sevgili arkadaşlar şunu söyleyebilirim, bir bölümünüz içinde gerçekten hayatınızın aşkıdır bu. Evliliğe gidecek ya da ciddi bir ilişkiye adım atacaksınızdır. Yani gerçekten kendinizi tamamlayacak kişiyle karşılaşacağınızı ya da hayatınızda acabalarınız vardıysa şu anda Nisan ayında buna karar verip diyeceksiniz ki evet, artık eminim bu kişi benim için doğru kişi. Ve bazılarınız için de yine şimdi genele baktığım için tek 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 böyle bazılarını hemen söyleyeyim. Ee, bazılarınız için de bu gerçekten çok güzel bir teklif olacak. Evlilik teklifi alabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ee, evlenme teklifiyle karşı karşıya kalabilirsiniz. Çok güzel bir şeyler olacak Nisan ayında. Güç sizden yana olacak. Ee, güç kartı çıktı. Sonsuz güç, sonsuzluk işareti vardır üzerinde ve gerçekten kendinizi çok güçlü hissedeceğiniz bir dönem olacak Nisan ayı. Dimdik ayakta olacaksınız. Ve de ermiş kartı, belirleyici kartınız duygusal hayatınızda. Bu da bir aydınlanma yaşayacağınızı, bazı şeyleri artık görmeye başlayacağınızı, daha net göreceğinizi ve bakış açınızı değiştireceğinizi ve bir aydınlanma yaşayacağınızı gösteriyor.
Bazılarınız için de sevgili arkadaşlar kendinizi biraz inzivaya çekeceğinizi, biraz geri durup artık bir şeyleri izlemeye alacağınızı ve kendinizle alakalı kendinize dönüp ben ne istiyorum, ne e, beni mutlu eder ya da ne tarzda hareket etmeliyim, ne yapmalıyım tarzında bir kendinize dönüp bir şeyleri kendinizle halledeceksiniz sevgili arkadaşlar. Ama bunu bir aydınlanma yaşayarak yapacaksınız ve olumlu yönde güzel kararlar alıp hayatınıza devam edeceksiniz. Ama Nisan ayı sizin için sevgili arkadaşlar sürprizlerle dolu güzel bir başlangıçların da olacağı bir ay olarak karşımızda duruyor. Korkularınızı geçmişte bırakın. Şimdi iş hayatına gelelim. Şurada sağlıkta sevgili arkadaşlar şeytan kartı var. Bu da aslında daha sonraya bırakayım diyorum ama hadi oradan gidelim. Sevgili arkadaşlar çabalıyorsunuz, emek veriyorsunuz. Bir bölümünüz sağlığınızla alakalı gerçekten bir şeyleri başlatıyorsunuz ya da daha önce başlattıysanız da o tedavinizi devam ettireceksiniz. Devam ettirirken kesinlikle vazgeçmiyorsunuz, yılmıyorsunuz. Çünkü neden bunu söylüyorum? Ee, tedaviye başladınız Nisan ayında. Daha ilerleme kaydetmeniz gerekirken birdenbire doktorunuz size e, değerlerinizin yarı iyi olduğunu söylüyor. Ya da rejime başladınız, diyet yapıyorsunuz, işte hedefiniz dört kilo vermek ama siz e, iki kilo verdiniz. Vazgeçmiyorsunuz. Onun için diyorum. Çünkü sevgili arkadaşlar şeytan kartı bizi bir şeylerden, doğru bildiğimiz bir şeylerden bizi vazgeçirtmeye çalışan bir karttır. Aynı zamanda e, gecikmeleri gösteren bir karttır sevgili arkadaşlar. Bu oyuna gelmememiz gerekiyor. Kesinlikle e, motivasyonumuzu düşürmememiz gerekiyor. Aynı motivasyonla devam edeceğiz. Eğer rejim yapıyorsak, spor yapıyorsak ya da bir tedaviye başlamışsak, istediğimiz neticeyi alamadıysak da devam edeceğiz. Çünkü şunu biliyoruz ki kesinlikle o sonuca varacağız. Ama şeytanın oyununa gelmiyoruz ve vazgeçmiyoruz. Altında da para prensi var sevgili arkadaşlar. Zaten o kadar da kötü değil. Yani şey diye düşünmeyin. Zaten sizler mücadeleyi seversiniz İkizler Burcu ve kesinlikle de mücadelenizi devam ettireceksiniz. Ve ben şunu söyleyecektim. E, alttaki bu Tılsım Prensi ise zaten ilk başta, yani Nisan'ın ilk haftaları diyelim. Nisan'ı ikiye bölersek Nisan'ın ilk on beş gününde bazı e, beklediğiniz sonuçları alamayabilirsiniz. Ama sonrasında güzel güzel adımlar başlayacak ve e, sonuçlarınız daha hızlı bir şekilde ilerleyecek olumlu yönde sevgili arkadaşlar. Bunu diyecektim ki zaten Kılıç Prensi de çıktı üstüne. Bu da e, bu kara bulutların dağılacağını, azimli bir şekilde isteyerek yolunuza devam edeceğinizi ve bulutları dağıtacağınızı, o gecikmeyi telafi edeceğinizi gösteriyor. Yeter ki arkadaşlar tedavinizde ya da yapmak istediğiniz şeyde E, sonuca hemen ulaşamadınız ya da yarı vardınız sonuca diye hemen vazgeçmeyin, motivasyonunuzu düşürmeyin. Peki şimdi gelelim sağlı, e, iş hayatınıza. Bugün biraz farklı bir e, bakış şekliyle, sıralamasıyla gittik. Sevgili arkadaşlar, iş hayatınızda bir kere bir tamamlama var. Mucizevi güzel bir şeyler olacak. Şans sizden yana olacak bir kere ve şimdiye kadar emek verdiğiniz işinizle alakalı ne vardıysa bir tamamlama yaşayacaksınız. Bu tamamlamayı yaşarken sevgili arkadaşlar, eski olan, size tam güven sağlamayan şeyleri de hayatınızdan çıkaracaksınız. Bu bir bitiş kartıdır. Hayatınızdan bir şeylerin birdenbire ani bir şekilde bitmesidir. İş hayatınızda olduğu için bu sevgili arkadaşlar, bir bölümünüz içinde belirleyici kartınız sıkıntı, can sıkıntısı ve küskünlük ve bundan ötürü de elinize geçecek olan fırsatları ya da karşınıza çıkacak fırsatları görememedir. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu ne demek? Hepsini toparlarsak, eğitimde olsun, işte olsun ya da evdeyseniz evinizle alakalı olsun. Bir şeyler neden olmuyor, neden e, gerçekleşmiyor diyerekten biraz umutsuzluğa kapılabilirsiniz Nisan ayında ama bunu yapmayın, kesinlikle yapmayın. Çünkü yaptığınız zaman önünüze çıkacak olan fırsatları görmeyebilirsiniz. Çok güzel bir fırsat geliyor önünüze. Nisan ayında bir teklif alabilirsiniz ya da kendiliğinden hiç şimdiye kadar fark etmediğiniz bir şeyleri fark edeceksiniz ve eğer iş arıyorsanız şimdiye kadar gözden kaçırdığınız bir alanda belki de e, bir alan dikkatinizi çekecek ya da e, iş ararken daha farklı yerlere bakarken birdenbire bir iş teklifi başka bir alandan size gelecek ya da eğitim hayatınızda öyle olacak. Sevgili arkadaşlar, bir şeyleri değiştirmeniz gerekiyor ve var olan sistemi, var olan e, şu an devam ettirdiğiniz şeyleri Nisan ayında birdenbire hayatınızdan çıkaracaksınız. Sonuçlanacak, bitecek ama daha iyisi gelecek. Bir şeyler tamamlanacak. Bir bölümünüz içinde eğer şu anda bir işteydinizse, aslında o da var. Her şeyi saldırıyorsunuz arkadaşlar ve bazılarınız da bayağı bir e, e, kırgınlık da yaşıyor bundan ötürü doğal olarak. Ama bunların hepsinin sebebi geleceğe güvenle bakma isteğiniz ve yine korkular. Çok geçmişe takılıyorsunuz arkadaşlar. Geçmişe takılmayın. Ve ben size şunu söyleyeyim. Bir bölümünüz için e, var olan işinizden çıkmadır bu. Bir şeyleri bitirmedir.
Ve bu bazen de şöyle bir şeydir. İsteyerek değil, siz bitirmeyeceksiniz. Belki de bir süresi vardı o işinizin ve o iş artık tamamlandığı için artık kapatılıyordur, bitiriliyordur ve bütün herkese artık gerek olmadığı için işten çıkış veriliyordur. Bu tarzda bir şey olabilir. Ya da umarım öyle olmaz ama ani bir şekilde bir bölümünüz içinde İş yerinin kapatılması gibi bir şey söz konusu olabilir. Ani bir şekilde ama yani beklenmeyenin dışında. Yalnız her türlü de size şunu söyleyeyim. Ee, bu durum hiçbir şekilde sizi umutsuzluğa sevk etmesin sevgili arkadaşlar. Bu şekilde ani bir iş yerinin kapatılışıyla işlerinizden ayrılmak zorunda kalan arkadaşlar, bu sözüm sizedir. Ee, umutsuzluğa kapılmayın çünkü önünüze sadece üç vakit sonra çok daha güvenli geleceğe bakacağınız bir kapı açılacak arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde e, umutsuzluğa, modunuz, umutsuzluğa yer yok deyin. Hiçbir şekilde e, modunuzun düşmesine izin vermeyin. Ve şunu bilin ki her ne şekilde olursa olsun yaşayacağınız Nisan ayındaki, bakın burada da akıştaki para çıktı. Gerçekten e, kısa vadeli, kısa bir süre içerisinde yaşayacağınız işinizle alakalı şok haberler, gelişmeler olabilir. Kesinlikle küskünlüğe yer vermiyorsunuz. Gözünüzü dört açıyorsunuz çünkü çok daha güzel bir fırsat karşınıza çıkacak ve Dünya Kartı Tarot destesinin en iyi kartıdır. Ve bu da aynı yerde çıktı. İş hayatınızda çıktı. Mucizevi, büyük bir şansı, büyük bir fırsatı gösteren bir karttır ve başarı kartıdır. Arkadaşlar kesinlikle boşu boşuna iş hayatınızda olumsuzluk yaşayacak olan arkadaşlar için bu sözüm. Hiçbir şekilde modunuzu düşürmüyorsunuz. Daha güzeli gelecek. Normal bir şekilde zaten bunu yaşamayacak olan arkadaşlar içinse de güzel gelişmeler olacak. Bazı şok haberler alabilirsiniz. Ama genel olarak dünya kartı orada çıktığı için güzel başarılar kapıda olacak sevgili arkadaşlar. Sadece gecikme olabilir, o kadar ama olacak. Peki bakalım burada ne çıktı? Uzak yerler çıktı. Yeni ufuklara hazırlanın. Yeni gelişmelere açık olun sevgili arkadaşlar Nisan ayında. Gerçekten yeni bir şeylerle karşı karşıya kalacaksınız. Sürpriz gelişmeler olacak. Ama olumsuz değil. Olumsuz görünse de bilin ki sizin için olumludur sevgili arkadaşlar. Mayıs ayında sizi neler bekliyor? Onu da yeni videomda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.